Sayın basın, sevgili arkadaşlar, sevgili halkımız, hepinize merhabalar. Maalesef bugün Şengül Karaca'nın cinayete kurban gitmiş bir kadın arkadaşımızın duruşması için buradayız. Kadın cinayetleri politiktir diyoruz. Çünkü 15 Temmuz 2006'dan beri ilan edilen OHAL memleketimizi karakola çevirdi. Ama bu durum kesinlikle kadın cinayetlerinin durdurulmasına engel değil. Tam tersine 2017 yılının ilk 7 ayında 170 kadın erkek şiddetine, devlet şiddetine maruz kalmıştır, cinayetlere maruz kalmıştır, öldürülmüştür. Ve cinayetlerin dışında tecavüz, istismar, taciz, bunların haddi hesabı da bulunmamaktadır. Memleket bir karakoldur, özgürlük alanı değildir. Yapılan kötü politikalar, uygulanan kötü politikalar kadınlara cinayet olarak dönmektedir. Siyasi iktidar kadına değer vermeyen politikalarla kadın cinayetlerinin aslında müsebbibidir, sebebidir aynı zamanda. Çünkü besliyor, bu kötü zihniyeti besliyor. Kadına olan saygıyı, kadın kazanımlarını geliştirmek yerine kadını ötekileştiren, farklı yaşamak isteyen kadınları, özgürlük mücadelesi veren kadınları tehdit ettiren bir yaklaşım göstermektedir. Siyasi iktidar kadın cinayetlerini aslında desteklemektedir. Biz şikayetçiyiz bu durumdan. Bunun mücadelesini veriyoruz. Şengül Karaca şahsında cinayete uğramış tüm kadınların davalarının takipçisiyiz. Kadın özgürlük mücadelesi kazanacak diyoruz. Baskılar bizi yıldıramayacak. Kadın politikaları memleketi özgürleştirecektir. Kadın mücadelesi güzelleştirecektir bu memleketi. Artık biz karakollarda yaşamak istemiyoruz. Kadın cinayetlerinin, ölümlerin olduğu bir memlekette yaşamak istemiyoruz. Hepinize saygılar.
Baskılar bizi yıldıramaz.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
Erkek adalet değil, gerçek adalet.
Erkek adalet değil, gerçek adalet. Erkek adalet değil, gerçek adalet.
Eğitim Sen Kadın Sekreteri Ayşe Panuş'u basın metnini okumak için buraya çağırıyorum.
Katledilen kadınlar isyanımızdır. Şengül Karaca için erkek adalet değil, gerçek adalet istiyoruz. Yol arkadaşımız Şengül Karaca, Mayıs 2017'de erkek şiddeti tarafından aramızdan alındı. Onlarca kez yaptığımız basın açıklamasını bu kez Şengül için yapıyoruz. Biz kadınlar bağır, bağır herkes duysun, erkek şiddeti son bulsun derken biliyoruz ki erkek şiddeti kolaylıkla son bulmayacak. Biz erkek şiddetinin son bulması için okulda, evde ve sokakta bağırmaya devam edeceğiz. Erkek şiddetinin son bulmaması için erkek devlet ve devleti yöneten iktidarla çok yakından ilişkili çünkü. Devletin camisinde imamlık yapan birisi, kızların pantolon giymesinin, kaşlarını aldırmasının, üniversiteye gitmesinin günah olduğunu söylüyor. Üzerinde şortla metroya binen ve dövmesi olan kadına şiddet uygulanıyor ve şiddeti uygulayan erkek serbest bırakılıyor. Kadınları öldüren kocalarına, sevgililerine, ağabeylerine, babalarına, erkek kardeşlerine yargı iyi hal indirimi ve haksız tahrik indirimi uyguluyor. Müftülüklerde kıyılacak nikah, resmi nikahın yerine geçsin deniliyor. İktidarın ve devletin kadınlara yönelik her türlü şiddeti katlanarak devam ediyor. Kadınların onlarca yıllık mücadelesi sonucunda elde ettikleri kazanımlar erkek egemenliği tarafından hızlı bir biçimde yok edilmeye çalışılıyor. Şengül'ün erkek şiddeti tarafından aramızdan alınması bu nedenle tesadüf değil, erkek şiddetidir. Biz kadınlar her daim bu şiddetin farkındayız ve buna karşı mücadele ettik. Bu nedenle bu davamız erkek şiddetini ve onun taşıyıcılarını takip etmeye, öldürülen kadınlar için adalet aramaya devam edeceğiz. Kadın cinayetleri politiktir, erkek adalet değil, gerçek adalet. SES İstanbul Kadın Meclisi.
Erkek adalet değil, gerçek adalet. Erkek adalet değil, gerçek adalet. Erkek adalet değil, gerçek adalet. Bağır, herkes duysun. Erkek şiddeti son bulsun.
Bağır herkes duysun, erkek şiddeti son bulsun. Bağır herkes duysun, erkek şiddeti son bulsun.
Davayı takip etmek için
Katledilen kadınlar isyanımızdır. Katledilen kadınlar isyanımızdır. Katledilen kadınlar isyanımızdır.
Arkadaşlar, davayı takip etmek için salona giriyoruz.
Ben de tam
Hocam.